Kirletme üstünü başını, değil mi ablacığım?
Tamam.
Ayşe hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman. Babacığım. Ya dün gece ben çok özür dilerim. Ya o kadar da içmemiştim ama çarptı nasıl olduysa.
Tamam, mesele yok. Ara sıra olur öyle şeyler. Ama aslanı kediye boğdurmamak lazım.
Haklısın. Hoşça kal baba.
Kız, Allah zihin açıklığı versin.
Hoşça kal hayatım. İyi işler.
Hadi abi.
Size kahve yapayım mı babacığım?
Sağ ol, istemem.
Abinin elini bırakma mi kızım?
Anne, kredi kartlarını ödedik değil mi?
Ee, şey ödeyeceğim yavrum.
Anne günü geçti.
Ha, öyle mi? Halledeceğim bugün.
Ben de biraz sıkışım da arabanın kredisi falan yoksa...
Tamam çocuğum, biliyorum. Halledeceğim, merak etme.
Peki.
Hadi yavrum. Allah'a emanet ol yavrum. Hayırlı işler.
Hadi gel.
Kendini hiçbir şey için üzme evladım. <laughs> Hadi kızlar, geç kalıyorsunuz. Kızlar.
Geliyoruz anne.
Akşamüstü buluşup caddeye inelim mi?
Boş ver.
Sen benden iyice uzaklaştın ha. Bozuluyorum.
Saçmalama.
Geç kalıyorsunuz.
Tamam, çıkıyoruz.
Sakın yanlış bir şey yapma Leyla. O adamı yanına yaklaştırma.
Deli misin? Şeytan görsün yüzünü.
Aferin sana.
Hadi.
Senin ben geliyorum. Öyle olsun Leyla'cığım.
Efendim?
Ne haber Oğuz?
İyidir.
Uyandırmadım değil mi?
Bu saatte uyunur mu? Şirketteyim.
Necla hadi kızım.
Hayırdır? Numaramı unuttun sanmıştım.
<laughs> Unutmadım. Şey, bugün görüşelim mi?
Ee, bir şey mi oldu?
Yo, öylesine.
Necla, ben gidiyorum.
Bugün dersim yok. Otururuz bir yerde laflarız dedim. Uzun zamandır baş başa görüşemedik.
Ee, olur, görüşelim. Nereden alayım seni? Tamam.
Görüşürüz.
Hadi hadi, Leyla çıktı bile.
Yetişirim ben şimdi ona. Hoşça kalın.
Aha.
Babacığım.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Benim kahvemi içmek istemediniz. Hayriye anne mutfakta mı?
Fikret, şu suratsıza sor bakalım. Şevket'in ütülenecek bir şey var mıymış? Ütü yapacağım kızım.
Ütülenecek bir şey yok anneciğim.
Ha, sen miydin? Ben...
Önemli değil. Bana kızgın olduğunuzu biliyorum. Ayıp ettim, özür dilerim.
Evladım, ben sizin hep iyiliğinizi istiyorum kızım.
Biliyorum. Affettiniz mi beni?
Ne bu?
Kredi kartları için alın lütfen.
Aa, yok, dünyada olmaz. Aa, yok, yok, hayır.
Lütfen anne, lütfen alın. Ha Şevket ha ben.
E, koy onu yerine, istemem. Ben halledeceğim.
Niye inat ediyorsunuz? Vallahi darılıyorum. Siz ödeyin, faiz işlemesin. Ben de sizin kızınız değil miyim?
Yo yo, alamam.
Lütfen dedim aa.
Aa, borç olarak alıyorum ama.
Tamam, öyle olsun. Aramızda.
Anne ne yaptın?
Zorla verdi. Kartlar için. Vereceğim geri. Aa, kapı. Aa, hoş geldin Nehir Hanım. Ah.
Günaydın. Sabah sabah rahatsız ediyorum.
Aa, rica ederim, geç canım.
Hoş geldiniz Nehir teyze.
Hoş bulduk yavrum.
Geç içeri canım.
Hı hı.
Oo Nehir Hanım.
Kusura bakmayın, böyle habersiz rahatsız ettim.
Rica ederim.
Otursana şekerim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Ne içersiniz? Çay koyayım mı?
Ee,
Ay sorulur mu kızım? Koy getir.
yok yok, otur Allah aşkına. Hiçbir şey içmem. Çok kalmayacağım.
Ben içeri geçeyim de siz de rahat rahat konuşun.
Ali Rıza Bey, kalkmayın lütfen. Aslında sizinle konuşmaya geldim.
Hayırdır inşallah.
İnşallah hayır olacak. Bu akşam Sedef'i istemeye geliyorlar.
Aa, ay ne güzel, ne güzel. Kim istiyor çocuğu, tanıyor muyuz?
E, tanıyoruz sayılır, mahalleden, yabancı değil.
Aa.
Peki Sedef ne diyor?
O da kabul etti, yani istiyor.
Ay canım, fındık kızım benim.
Hayırlısı olsun.
Görüyor musun bak? Bizim kızlar evde kaldı, Sedef gidiyor.
Hepsinin hakkında hayırlısı. Sizden bir ricam olacak Ali Rıza Bey.
Estağfurullah, buyurun.
Malum bizim başımızda bir büyüğümüz erkeğimiz yok. Benim de elim ayağım birbirine dolanıyor. Rica etsek bu akşam uygunsanız Hayriye Hanım'la beraber evin büyükleri olur musunuz?
Sedef'i bizden isteyecekler ha? Hay Allah.
Eğer kabul ederseniz beni çok sevindirirsiniz. Olur mu Ali Rıza Bey?
Neden olmasın? O da bizim kızımız sayılır.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Benden telefon gelince çok şaşırdın mı?
Evet. Ne oluyor dedim.
Görüştük işte, fena mı?
Bence değil.
Peki görüştüğümüzü Leyla'ya söyleyecek misin?
Bilmem. Söylemeyeyim mi?
Ben söylemeyeceğim, sen bilirsin. Bu aralar pek konuşmuyorsunuz galiba.
Ne oluyor? Leyla ile ilgili benim ağzımı mı yokluyorsun?
Hayır canım, ne münasebet.
Aramızda ne var ne yok merak ediyorsan şu aralar hiçbir şey yok.
<laughs> Niye küstünüz peki? Aman tamam. Bana ne canım?
Seni özlemişim.
Yalancı. <laughs> Arkamı döner dönmez kardeşimle dolaşmaya başladın.
E ne yapalım, fazla naz aşık usandırır.
<laughs> Sen de çok çabuk bıkıyorsun bakıyorum. Baksana, Leyla'yla da hemen bozuştunuz. Niye bozuldu aranız?
Belki seni unutamadığım içindir.
Hoş geldiniz.
Ne o? Mesai saatleri değişti de bizim haberimiz mi yok?
Sabah doğrudan ekspertize gittim. Raporunu yazayım veririm sana.
Rapor yerine istifa dilekçeni yazsan daha iyi olur. Millete ben kovulmadım istifa ettim dersin.
Şevket ne diyorsun?
Senin gibilerin bu bankada işi yok. Nasıl yaparsın ya? Beni böyle rezil bir şey nasıl alet edersin?
Beni kimi zorladığını biliyorsun.
Bu seni temize çıkarmaz. İşlemleri iptal edip seni şikayet edeceğim. O Yaman denen sahtekarı da kara listeye aldıracağım.
Lütfen Şevket, ortalığı velveleye verme. Olan oldu artık.
Siz öyle sanın.
Yapma bak. Ferhunde parayı aldı. Bana da verdi biraz. Durumu açıklayamazsın. İkimiz de yanarız. İşimden olursam perişan olurum. Mahvolurum. Ev kira. Anneme de para gönderiyorum. Kardeşimi ben okutuyorum. Lütfen Şevket, ekmeğimle oynama, yalvarıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.